Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi ve Kenilworth'teyiz. Güney Afrika'da Kenilworth'te sekiz koşulu program, aslında on koşu tabii ki, bakıyorum on üç kırk beşte. Oradaki ilk birinci koşudan itibaren almışlar ilk sekiz koşuyu. Evet, normalde on koşu var orada. Notumu alayım şöyle. Evet. Birinci koşuda şartlı bir ilk kez koşacak olan safkanlar var. Ee, orada bir e, Goadur denen firmanın dört tane atı var. Antrenör grubu da karışık, bu Stein ve Justin Snaith olarak karışık. Önemli olan şimdi bunlara güvenebilir miyiz, güvenemez miyiz? Ee, konumuz bu. Ee, burada sadece bir numaralı safkan bu grup içerisinde çok ön planda. Ve sekiz numara, bir ve sekiz. Yani burada bu eküler alternatif banko arkadaşlar. Ee, net olarak söyleyeyim size. Ama e, iki tane dışarıda rakipleri var. Yani bu dört atın dışında rakipler var. üç numaralı Querari Dancer, J P Van der Merwe ve dokuz numaralı In the Air Tonight Platis. Yani orijin itibariyle e, burada sıkıntı çıkartabilecek safkanlar bunlar. Bir alternatif banko eküler yani üç ve dokuz. İkinci koşu şartlı dişi üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada üç numaralı safkan e, Double Grand Slam. Bu zaten bu grubun ötesinde bir safkan e, arkadaşlar. Banko. Yani bir yirmi, bir yirmi beş falan ganyanı çıkar bunun ya da en kötü ihtimal bir otuz. Üçüncü koşu maiden dişi üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Ee, günün zor koşularından bir tanesine geldik. Şimdi maiden ama bol bol yazmamız gereken yerler var. Bir numara Hop Hop Spinny Cop. Sean Vare ile Flower Alley yavrusu. Üç numaralı X Times Princess Craig Zackey. yedi numaralı Nanny Gold Chad Little. sekiz numaralı Seven No Trump Conor Murray. dokuz numaralı One Dance Gavin Lerena. on numara Vivo Perley Van Niekerk ve on üç numara Telia Serena Mutley. Bunları tartışmasız yazmak lazım. bir, üç, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç bunlar. Zaten burayı ilk ayak yapmış olmasının da bir sebebi var T C K'nın. Burada hani yamulun diyor. Daha sonra düzelmeye çalışırsınız beşli ganyanlarla falan.
Altının ilk ayağında yamultma, yamulması iyi geliyor onlara. Kasalarını daha fazla dolduruyorlar. Evet, dördüncü koşu on beş otuzda şartlı üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Banko var burada. iki numaralı e, Strawberry Thief arkadaşlar banko. Yalnız burada e, yani normal şartlar altında hemen hemen bütün atların geliri var. Onu ben söyleyeyim size. Ama yine de burada beş bin sekiz yüz yetmiş doları Richard Fourie e, bırakacağını düşünmüyorum. Burada arka arka formda olan bir safkanların burada arka arka kazandığını da görüyorsunuz. E, Comfort Cliff yavrusu burada. E, Crawford antrenör. Yani kazanacaktır arkadaşlar. Daha da enteresan elli dört buçuk kilo. Richard Fourie elli dört buçuk kilo bulmak çok zor. Yani böyle bir atın üzerinde. Banko. Beşinci koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numaralı safkan e, Snow Pilot J P Van der Merwe, beş numara La Pulga Sean Vale, altı numara Future Swing Conor Murray ve bir numara Great Plain Planis Andre Fortune. iki, beş, altı ve bir. Mecburen buraya da böyle geçeceğiz. Burada bir tane banko çıkartabilir miyiz? Arkadaşlar muhtemelen eğer iyi koşturabilirse iki numara kazanır burada. iki numara kazanmıyor. Bakın iki numara Snow Pilot J P Van der Merwe ile. Kaliteli bir jokey değil bu. Yani kolay kolay da kazanamıyor. Ama e, burada her an farklı bir şekilde koşturabilir atları. Altıncı koşu listed üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Yine zor bir koşu. Herkesin kazanmak isteyeceği bir koşu. Böyle dokuz bin, sekiz bin, dokuz binlik koşu, dolarlık koşuları pek göremiyoruz Güney Afrika'da. dokuz numaradan başlayalım. All the Rage, Domeyer. altı numara Carl Voet, Calvin Habib. Ekürisi on numara. Pardon, <laughs> iki yüz on iki numara. iki e, numaralı Parental Guidance, Serena Mutley. bir numara Green Getaway, Greg Zeki. Kazanma ihtimali çok yüksek bu atın. Söyleme de demeyin. Ve on numaralı Spirit, Mustafa. Evet. Burada on biri pas geçmişiz yalnız. on bir değil abi. Richard Foury'nin atı var burada. Bindi. on bir Malmesbury Missile. Malmesbury. Evet. Yedinci koşu açık grup iki üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı safkan Fox on the Run Richard Fourie ile Banko.
Evet, Fox on the Run, Richard Fuller üç koşuda doksan handikap puan arkadaşlar. Diğerleri aylardır koşuyor ancak işte e, yüz iki, yüz yedi, yüz üç falan. Şimdi bu muhtemelen yüzün üzerine atacaktır kendini. Gavin Lana'nın bindiği Safkan'la da yedi numaradan da iyi bir e, performans görebiliriz. E, ve altı, yani yazacaksanız yedi ve altıyı mutlaka yazmanız gerekiyor. yedi ve altı burada olmazsa olmaz. Bir de iki ilave edersiniz tabii. Geniş kuponlarda Good for You. Biz banko seçtik burada Fox on the Run'ı. sekizinci koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin yüz metreye çıkacaklar. Burada da üç numaralı Raven Black ve yedi numaralı Tenango ilk atımız bizim. Sean Vale ve Domer biniyor atları. yedi numaralı e, pardon dört numaralı My Sensation J P Van der Merwe <clears throat> ve iki numaralı Arctic Wizard Muzi Yeni. Evet. Bugün Newcastle'da var arkadaşlar. Selangor dediğim gibi bu aralar sabah yarışlarını yetiştiremiyoruz. Ee, Newcastle'da izleyebilirsiniz. Evet. Kenilworth'le ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diyorum ben. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi hafta sonları. Hoşça kalın arkadaşlar.